Aussie Rim Shine Outback 200. Jantlarınızın parlaklığını geri kazanmak aslında göründüğünden daha kolay. Tek ihtiyacınız olan Aussie Rim Shine Outback 200 gibi doğru bir ekipmana sahip olmak. Bu ürünle cilalama işlemi çok kolay. Örneğin keçeden yapılmış özel yumuşak bir ekle metali ovmanız gerekiyor. Manuel olarak istenen parlaklığı sağlamak için bir kişinin çok fazla zaman harcaması ve çok uğraşması gerekiyor. Ancak görebileceğiniz gibi profesyonel ekipmanlar görevini bir dakikadan kısa bir sürede yerine getiriyor. Aynı zamanda Outback 200 oldukça hassas. Bu sayede yüksek dönme hızlarında bile tekerleğe zarar vermiyor ya da tekerleği çizmiyor. Autobuff. Yalnızca jantların değil, araba gövdesinin de düzenli cilalanmaya ihtiyacı var. Bu işlem aracın parlaklığını ve canlılığını koruyup mikro çatlaklardaki kalıntıları temizliyor ve çevredeki alkali asitlerle temas sonucu gelişen boya bozulmalarını engelliyor. Autobuff bu işlemleri kendi garajınızda yapabilmenizi sağlayan küçük bir alet. Ayrıca Autobuff, araba cilası konusunda paradan tasarruf etmenizi de sağlıyor. Bu ürün taşınabilir, ergonomik ve kablosuz. Değiştirilebilir 3 aksesuarı sayesinde Autobuff geniş bir kullanım alanına sahip. Örneğin bu ürünle aracınıza cila sürebilirsiniz. Batarya ömrü 45 dakika olan bu ürünün fiyatı 89 dolardan başlıyor. AGM elektrikli kriko. Piyasadaki kriko modellerinin büyük bir çoğunluğu çok sayıda dezavantaja sahip. Mekanik krikolar pek güvenli değiller. Havalı krikoların yüksek bir kaldırma kapasitesi yok. Vidalı krikoların ise kullanım alanı diğerlerine göre daha kısıtlı. Şanslıyız ki piyasada artık çok daha iyi bir alternatif var. Ekranda gördüğünüz ürün AGM şirketinin geliştirdiği tüm kaldırma sürecini tek bir tuşla kontrol edebileceğiniz basit bir elektrikli kriko. Bu sayede kullanıcı aracı güvenle kaldırabiliyor ve hiçbir efor sarf etmesine gerek kalmıyor. Ayarlanabilir kaldırma yüksekliği 35 ila 43 cm arasında değişebiliyor. Modüler kilitleme sistemi ürünün kullanılabileceği alanları daha da genişletiyor. 910 kilogramlık kaldırma kuvvetine sahip olan bu kriko, neredeyse her tür yolcu aracını ya da off-road aracını kaldırabiliyor. Würth Nut Buddy. Bildiğiniz gibi bir arabanın lastiğini çıkarabilmek için önce bijon somunlarını ve civatalarını gevşetip yerinden sökmeniz gerekir. En büyük sorun bu metal parçalar sıkıştığında ve ne kadar uğraşırsanız uğraşın bu parçaları yerinden oynatamadığınızda başlıyor. Bu tarz durumlarda uzmanlar özel sökücü aygıtları kullanıyorlar. Ancak bu araçların bile yardımcı olamayacağı durumlarda yapılacak en iyi şey Würth şirketinin ürettiği Nut Buddy'yi kullanmak. Bu ürün gevşetmesi zor olan somun ve cıvatalar için özel olarak tasarlandı. Çok yönlü olan bu alet hem standart araçlarda hem de zirai amaçlarla kullanılan araçlarla uyumlu. Bu ekipmanın uyguladığı güç 400 Nm'ye kadar ulaşabiliyor.
Autool HDS 518. Karbon birikimini temizlemek araç bakımının zorunlu bir parçasıdır. Eğer bunu yapmazsanız güç ünitesi normalde olduğundan daha hızlı bir şekilde eskir. Videoda görmüş olduğunuz bu araç motorun içini hızlıca temizleyebilmek için tasarlandı. Bu ürünü kullanabilmeniz için arabanın motorunu söküp içini açmanıza da gerek yok. Autool'un geliştirdiği HDS 518 karbon birikiminin emme pompası valfine sıkıştığı bu gibi zorlu görevlerle bile başa çıkabiliyor. Cihaz 1400 wattlık güce sahip ve bir dış hava kaynağıyla çalışıyor. Cattini Mamut kaldırma çantaları. İlk olarak bu hava basılmış krikolar kompakt tasarımları sayesinde piyasadaki benzer modellerin bir adım ötesine çıkıyor. Ne de olsa bunlar oldukça sağlam minderler. Tek yapmanız gereken aracı şişirilmemiş olan minderlerin üzerine park etmek. Minderlerin içine hava doldurulduğunda araç aşamalı olarak havaya kalkmış oluyor. İtalyan Cattini Mamut şirketi kaldırma kapasiteleri 30 ila 100 ton arasında değişen bir dizi kaldırma çantası geliştirdi. Bu da otobüsler, kamyonlar ve hatta traktörler bile bu aleti kullanarak kaldırılabilir demek oluyor. Ürünün sağlam tutacakları her tür kullanımı daha da kolaylaştırıyor. Ürünün yüzeyi kaymayı engelleyen bir kaplamaya sahip. Bu da ürünün bir diğer artısı. Bu tarz krikoların sadece araçları kaldırmak için değil, özellikle ağır yüklerin taşınmasında da kullanılabileceğine dikkat çekmek gerek. Draper indüksiyon ısıtmalı araç. Draper'ın indüksiyon ısıtmalı ürününü detaylıca anlatmadan önce bu aracı kullanırken elinizin altında bir yangın tüpü bulundurmanız gerektiğini belirtmemiz gerek. Araç tamir servislerinde bu tür ekipmanlar metal parçaları hızlıca ve doğru bir şekilde ısıtmak için kullanılıyor. Özellikle bu ısıtıcılar somunları sökmek için oldukça kullanışlılar. Çünkü bağlantı noktalarını ısıtmak somunu gevşetmeyi kolaylaştırıyor. Ancak bu ürün burç yatakları, taşıyıcı yüzeyler ve kartuşlar üzerinde çalışırken de oldukça kullanışlı. Draper ısıtıcısı son derece küçük. Bu sayede ulaşması zor olan yerlere rahatlıkla girebiliyor. Ayrıca oldukça hafif olan bu ürün kullanıcıyı daha az yoruyor. Bu aracın önemli bir diğer avantajı ise üzerinde çalışılan metal parçanın özellikle tek bir noktasını ısıtması. Bu da çevresindeki parçalara verilebilecek hasarı en aza indiriyor. Astra Mini Kriko. Bu kriko dünyadaki en kompakt tasarımlı krikolardan biri. Ancak ürünün fonksiyonelliği kesinlikle boyutlarından etkilenmemiş. Bu kriko maksimum kaldırma yüksekliğine yalnızca 13 saniyede ulaşıyor. Ürün arka aksları maksimum 1.6 metre, ön aksları ise maksimum 1.4 metre yüksekliğe kadar kaldırabiliyor. Astra'nın mini krikosu lastik değişimi, boyama ve gövde işlerinin yanı sıra amortisör değişimi, disk freni temizliği ve daha birçok önemli ve zorlu iş için ideal.
Eastwood kaydırılabilir alet tepsisi. Yere sırt üstü uzanarak bir arabanın altında çalışmak son derece zor ve yorucudur. Böyle anlarda alet edevatınızı konforlu bir biçimde muhafaza etmek de stresli olabilir. İşte bu yüzden Eastwood şirketi bu yeni kaydırılabilir alet tepsisini geliştirdi. Zekice tasarlanmış olan bu aletin tekerlekleri herhangi bir yöne kaydırılabilecek şekilde konumlandırıldı. Ek olarak tepsinin her yanında tutacaklar bulunuyor. Bu sayede ürünü her pozisyonda kendinize doğru kolaylıkla hareket ettirebilirsiniz. Tepsinin üzerindeki boş alan 3 parçaya bölünmüş durumda. Bu da alet edevatınızı düzenli tutmanızı kolaylaştırıyor. Tepsinin bölümlerinden biri mıknatıslı bir yüzeye sahip. Bu sayede devrilme durumunda küçük metal parçalar etrafa saçılmıyor. Tepsinin ortasındaki yuvarlak kısmı da el feneri koymak için ideal. Texa Lazer Denetmen. Bahsedeceğimiz son profesyonel ekipman, disk frenini ölçmek ve lastik aşınmasını tespit etmek için kullanılan bir lazer denetmen. Küçük ve evde kullanılan bu ürün boyutlarına rağmen fazlasıyla önemli bilgileri topluyor ve ardından detaylı verileri bir bilgisayara gönderiyor. İşlem öncesinde lastikleri sökmeye gerek kalmıyor. Üretici firma milimetrenin onda birine kadar doğru ölçüm garantisi veriyor. Texa'nın bu ürünüyle gerçekleştirilebilecek olan iş birkaç basit adımda tamamlanıyor. Kullanıcı ürünü diske koyuyor ve bir tuşa basıyor. Ürünün bir diğer avantajı ise mıknatıslı başlığı. Lazer denetmenin benzersiz yapısı verinin gerçek zamanlı olarak işlenmesine olanak sağlıyor ve veriyi olması gereken minimum değerlerle karşılaştırabiliyor. Karşılaştırma işlemi hem sayısal hem de görsel olarak gerçekleşiyor. Bu sayede kullanıcı test edilen parçaların durumu hakkında birkaç saniye içinde net bilgiye sahip olabiliyor.